İlçemin esnafları ve meslektaşlarım, güzide basın mensubu arkadaşlarım, bu mutlu günümüzde bizimle birlikte burada olduğunuz için biz de gururluyuz. Sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Malumunuz 6 Mart günü yapılan Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimlerinde ben ve bu görmüş olduğunuz ekip arkadaşlarımızla birlikte seçimi kazandık. Bugün de devletimizin bize resmi evrakını vererek mazbatamızı aldık. Az sonra esnaf odamızın devir teslim işlemini yapmak için bize yakışan bir şekilde ahilik desturuyla mevcut başkanımız Sayın İlyas Balcı'dan görevin tebliğini odada teslim almayı düşünerek gidiyoruz. Sizler de bizlerle birlikte olacaksınız. Bu sürecin başından sonuna kadar bizlerle birlikte olan esnaflarımıza, siz basın mensuplarımıza, dualarını bizlerden esirgemeyen sevenlerimize, büyüklerimize, yine Karasu Cihan Haber, Sakarya Yerel Haber takipçilerimize, dua edenlere, bizimle birlikte gönülleri olanlara, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah ne beni, ne ekip arkadaşlarımı, ne de bizleri sevenleri utandırmasın. Bizler utandırılacak bir şey yapmayacağımızın teminatı olarak bu yarışın galibi çıktığımızı ortaya koymuş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah ülkemizin ekonomik bir krizin içerisinden geçtiği bu süreçte biz de esnafımızla birlikteliğimizi daha da güçlendirerek hem ekonominin hem ahiliğin, güzelliğin çerçevesi içerisinde görevimizi icra etmek için bugün start alıyoruz. Herkes hakkını helal etsin. Bundan sonra farkındayız ki daha da yorulacağımız bir platformun içine girdik. Ama mutlu bir platform olacak bizim için. Bu yorgunluğu ben değil biz olarak tüm ekip arkadaşlarımla beraber üstesinden geleceğimize inanıyoruz. Benim aktaracaklarım bu kadar. Sizin sormayı düşündüğünüz varsa buyurun sorabilirsiniz.
Esnaf Odası Başkanı olarak esnaflara yönelik ilk yapmayı düşündüğünüz çalışma nedir?
İlk yapmayı düşündüğümüz çalışma, inanın pazar gününden bugüne kadar ben ve tüm yönetim kurulu arkadaşlarımızın telefonları susmuyor. Tebrikleri kabul ederek ve hemen devamında ilçemizin esnaflarımızın Bizlerle istişare içinde olduğu konular vardı. Çok değerli belediye başkanımız Sayın İshak Sarı'ya ileteceğimiz notlarımız var elimizde. Yapılan çalışmaların ve yapılacak olan çalışmaların içerisinde ivedilikle başlaması planlanan terminal yoluyla Ziraat Bankası yolu arasındaki esnaflarımızın dilek temennilerini, yol çalışmaları üzerindeki duygularını başkanımıza aktaracağız. Tabii ziyaretleri kabul edeceğiz, tebrikleri kabul edeceğiz. Yine sahada olacağız. O malum kardeşiniz Cihan Emre ve yönetimi her dakika esnafının içinde yanında olmuş olacak. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Sakarya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin komplesinde 1776 esnaf üyesiyle birlikte en çok esnaf üyesi olan bir kurumun başına gelmiş bulunuyoruz. Sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunun farkındayız. Tahminimce şunu da söyleyeyim, ben ve ekip arkadaşlarım hemen birkaç hafta sonra sahaya çıkıp bölgeler görevlendirmesi yaparak bir bir esnaflarımızı 40 mahallemiz ve merkez mahallelerimizde ziyaretlerimizi yapıp bu sürecin devamındaki çalışmalarımızın notlarını edineceğiz.
Şimdi bozmayalım, bozmayalım Yusuf.
Teşekkür ederiz. Bozmayalım. Hoş gördük. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Selma Hanım'la mesleğimiz boyunca bu odada hizmetler aldık. İnşallah birlikte güzel hizmetler de sunacağız esnafımıza. Teşekkür ederim. Sizlere bırakıyorum.
Karasu Esnaf Odası Başkan Vekili olarak Karasu'muzun evladı olan yine Cihan Emre arkadaşımıza Karasu Esnaf Odası'nı teslim ediyorum. Allah gönlüne göre versin her şeyi. Hayırlı olsun diyorum. Karasu her zaman için kazanan olacak. 4 yıllık bir dönem var burada. İnşallah en güzelini yapar kardeşim Karasu'ya. Çalışmaları da zaten onu gösteriyor. En son olarak biz bunu göreceğiz tabii ki esnaf olarak. Ben de Karasu'nun bir esnaf olarak bunun da peşinde olacağım. Arkadaşımın da en iyi şekilde yapacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tekrar hayırlı olsun hepimize. Çok sağ ol. Bu arada ben dün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Heyecanımızdan bu konuda Selma Hanım'ı da arayamadım. Sizin nezdinizde eşimi dahi arayamadım, söyleyemedim ama sizin nezdinizde hem sizin hem de tüm dünya çalışan emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü de kutluyorum.